Herkese tekrar merhaba. Ee, anahtar varsayımları konuşmaya devam ediyoruz. Bugün dördüncüyü konuşacağız.
Evet. Huzura ve barışa giden en doğrudan yol kendimizle bağlantı kurmaktır.
Epey iddialı değil mi?
Ay, kendimizle bağ kurmak. Ya hiç kimse bana kendimle bağ kurmayı öğretmedi. Yani böyle bir şeyden gelmiyorum. Kendinle bağ kur. Tam tersine yani kendine bakma da dışarıya odaklan diyen bir eğitimden geçtik değil mi? Yani onlar ne söyleyecekler, nasıl davranmam gerekiyor, nasıl olmam gerekiyor. Ee, kendimle bağ kur benim için böyle çok zor bir şey. Onu da anlıyorum esasında. Şu an kendimle bağ kurma çabalarıma çok e, şük, takdir ediyorum kendimi. Çünkü e, ne, yani ne bileyim işte ac, canım acıdığı zaman o da geçer. Üzüldüğüm zaman o da geçer. Korktuğum zaman aa ne korkuyorum. Yani devamlı ne zaman <laughs> kendimle ilgili bir şey söylesem o geçer, bu şey, o kuş uçuyor, işte ne olacak, işte çok şeysin, ne derler, hassassın gibi beni böyle e, engelleyen ben şeylerle büyüdüm yani. O yüzden hani kendi duygularımı ifade etmekte zorlanıyorsam ve bu yüzden <laughs> bu yüzden zorlanıyorum. O yüzden kendimi takdir ediyorum, bu çabalarımı takdir ediyorum. Ben ben de böyle uyanıyor. Huzura gidemedim ben daha. Gideceğim inşallah da. Şu anda olayları anlamakla ilgili. Niye ben böyleyim? Çünkü böyle bir yerden geliyorum. Böyle bir eğitimden geçtim. Herhalde sende de çok farklı bir değil diye düşünüyorum.
Yok, farklı değil. Yani şeyi hatırlıyorum. Hmm, İlk aklıma gelen erkek gibi ol. Mesela benim en çok duyduğum aileden e, orada ne kadar hani toplumsal cinsiyetle ilgili de bir şey zerk ediliyor.
Hmm.
Erkekler şöyledir, kadınlar, dişiler böyledir diye. E, aynı zamanda da olmadığın bir şey olman daha makbul. Şimdi ilk aklıma gelen o. İkinci gelen e, öfkeye izin yoktu benim büyüme ortamımda. Yani öfke çok ayıp bir duyguydu. Ondan sonra öyle öfkelenilmez. Öfkeyi kontrol etmek çok mühim bir şey filan. Yani dolayısıyla öfkelenemezsin. Ee, nelerden sevinebileceğin, nelerden sevinemeyeceğine ilişkinde yazılı olmayan kurallar vardı.
Hmm, evet, ay, o çok önemli. Sevinirken nasıl göründüğün de önemli yani.
Evet. Şimdi dolayısıyla bütün bunların ben benim aileme has şeyler olduğunu düşünmüyorum. Sonuç olarak bizim e, içinde bulunduğumuz kapla ilgili, yani hepimiz bir aile ya da bir bakım verenler grubunun içinde büyüyoruz. Aynı zamanda bir toplumsal e, kap içinde büyüyoruz ve bütün bunun kodları var, yazılı olmayan kodlar ve böyle e, marine oluyoruz onunla hani.
Bizim Anadolu lisanıyla eti nasıl terbiye ederler? Biz de öyle terbiye oluyoruz. Ee, ve şimdi tabii şiddetsiz iletişimden önce de bu kendinle bağlantı meselesi benim çok gündemime gelmişti. Kendimi geliştirmek, kendimle uğraşmak durumunda kaldığım zaman. Ama nasıl yapılacağını en pratik olarak şiddetsiz iletişimle deneyimledim. Şeyi hatırlıyorum. Vivet Alevi'nin yıllık eğitiminde işte sen de vardın. Orada bu duyguları çalışırken, ihtiyaçları çalışırken aha bir şeyler değişmeye başladı içimde. Yani böyle birdenbire daha önce içinden çıkamadığım meseleler bir ihtiyaç bularak çözülmedi. Ama içimde bir şey değişti, hayatımda bir şey değişti. Ha benim güvene ihtiyacım varmış. Yani birdenbire o düşmanlar falan ya da işte kendime karşı olan anlayışsızlığım bitti de birden şeyi fark ettim. Ha benim güvene ihtiyacım varmış. Ve orası gerçekten iç barışı kurmaya başladığımız yer. Tabii bu her dakika yenilenecek bir şey. Yani iç barış bir kere de kurulunca öyle ömür boyu, e, ömür boyu garantisi yok. Böyle bir şey benim için.
Belki de şöyle de geliyor, yani öyle gözümde öyle canlanıyor. Yukarıda böyle şeyler var, e, içime giriyorum. Böyle karışık bulutlar, işte yargılar, suçlamalar, şunlar bunlar. Onun altında o ihtiyacı görüyorum. Böyle yeşil cennet gibi bir yer <laughs> ihtiyacımla buluşuyorum. E, onu fark ettiğim zaman, yani duygumu görüyorum, duyguma sahip çıkıyorum, ihtiyacımı fark ettiğim zaman da yani bence e, şiddetsiz iletişimin bende devrim yapan şeylerinden biri de seçim yapabilme halim. Aa, evet ya, bu ihtiyacım var ve ben de, e, bu huzur dediğin iç huzurumu bulmak için de şunları şunları yapabilirim. Ah, o ne kadar güzel bir şey. Orada o gücü de ke- keşfediyorsun. Yani öyle bir şey var ya, seçim yapabilirsin ve bir adım atabilirsin. Yani bütün bunların sonucunda e, duygumu buldum, ihtiyacımı buldum. Ne olacak? Değil yani şiddetsiz iletişim. Bir e, şeysi var, e, adım atmayı sana teşvik ediyor. Hayatına katkı sağlıyor. Kendi hayatına ve karşındakinin hayatına. O yüzden bana çok iyi geliyor. E, burada e, çok böyle içimde çok canlı bir şey var. Şiddetsiz iletişim tabii ki benim duygularıma bulmam için çok e, etkisi olmuştur ama senin ve Aykut'un medit- sayesinde ben meditasyonla tanıdım. Ve Ortaköy'deki hocamız Vajra Jackson'la gitti. Ve ne kadar önemli bir şey. Yani dingin bir zihinle o bilmediğim, daha önce fark etmediğim duygularıma gidebilmek. Ne kadar güzel bir şey. O yüzden buna, buradan sana şükranlarımı <laughs> tekrar, yani böyle bir şeye adım atmama e, destek olduğun için aynı zamanda Aykut'a da dinlerse.
E, o yüzden şimdi etrafta herkes işte mindfulness, meditasyon, cart curt. Neden? Çünkü bu hakikaten duygularımız bu hayatta o kadar şey ki nasılsın, iyiyim, sen dediğimiz bir yerden e, o duyguları bulmaya çalışıyoruz. Saklanmış olan o duyguları hissetmeye çalışıyoruz. E, ve onun için de gerçekten dingin bir zihin. İşte ne zaman biz Asos'a gitsem, o civarları sen de seviyorsun, ben de seviyorsun. Of, böyle yaratıcılığım artıyor. Çünkü gerçekten gerçek duyguma ulaşabiliyorum. Yani dingin bir zihin benim için öyle bir mekan da <laughs> önemli. Meditasyon yapmak veya herhangi başka bir şey yapmak e, o duygularıma ulaşmama sağlıyor. İşte oradan da iç huzur bulacak adımlar atabilmek. Bana böyle çok mucizevi bir şey gibi geliyor bu.
Evet, şeyi Vajracakshu'yu ve e, Aykut'u anman e, beni duygulandırdı. E, çünkü şeyi hatırladım ben de, yani şiddetsiz iletişime e, benim yolculuğumu çıkaran yol üzerindeki duraklar e, yoga meditasyondu ve Vajracakshu gibi e, çok kıymetli başka hocalarım da oldu. E, onlardan hem beden farkındalığı hem de içimde ne olup bittiğini, zihnimde ne olup bittiğini e, görebildiğim yöntemlerle çalıştım. Bunlar çok katkıda bulunabiliyor. İlla yoga ve meditasyon değil, bazen resim yapmak, bazen yürüyüş yapmak, bazen piyano çalmak, bazen de sadece ıslık çalmak, doğayla buluşmak, kendimle bağlantı kurmamda beni de çok destekleyen şeyler. Ben e, bu konuyu konuşmaya hazırlanırken Miki Kashtan'ın e, yas konusunda söylediklerine kısaca göz attım. Biraz onları da hatırlatmak istiyorum. Çok benim kafamı açan şeyler çünkü belki dinleyenlere de katkıda bulunur. Miki Kashtan e, şiddetin kaynağında ayrılık, kıtlık ve güçsüzlükle ilgili e, toplumsal meselelerin olduğundan çok söz ediyor. E, orası ayrı bir yer ama e, şiddetin yine kaynağında dünyada ve hayatımızda olup bitenleri sık sık savaş, don ya da kaç tepkisi ver, veriyor olmamızın neden olduğunu söylüyor şiddete. Yani e, kendinle bağlantının önemi bence bu noktada çok e, hani ipucu barındıran yer burası. Şimdi ben kendimle bağlantıda değilsem, hızlı bir şekilde savaş, don ya da kaç tepkisine sinir sistemim girdiyse, benim yapacağım şey tepki vermek. Ve te- vereceğim tepkinin de şiddete hizmet edecek bir tepki olma ihtimali çok yüksek.
Dolayısıyla hani kendinle bağlantı bu e, biraz da şey gibi geliyor bana. Sinir sistemimde ne olup ne bittiğini, zihnimde ne olup bunun sonucunda o bas, bastığım kimyasallarla zihnimde ne olup bittiğini en azından şu an savaş kaç tepkisine girdim ben kıvamında fark edebilmek benim e, muhakeme yeteneğimi devreye sokabiliyor. O zaman yavaşlamayı akıl edebilirim. Yani şunu bilmek gibi Canan, e, biraz şeye geleyim, hani huzur ve barışa giden en doğru yol kendimizle bağlantı kurmaktır diyor. Hani gün, dünya günlük güllük güneşlik olmuyor. Aynı zamanda ben mesela şeyi biliyorum, e, bunca artık pratikten sonra e, toplumsal bir mesele olduğunda benim bedenimde bir tepki var. Şimdi bunu bir tek ben biliyorum. Çok eski meselelerden gelen savaş ve kaça geçiyor beden ve öyle bir titremeler, bir şeyler geliyor benim bedenime böyle tetiklendiğimde. Şimdi ben şunu ayırt edebilmeye başladım. Ha, benim bedenim bir tepki veriyor. Bedenimdeki bu tepki doğrultusunda bende yargıcı düşünmeler, düşünceler başladı. Ya da böyle şikayet başladı kafada. Ha, ben tetiklendim. Kendi, tetiklendim dediğim yerde kendimle bağlantım şu an koptu. Yani ben bu anda değilim. Bir zaman makinesine atladım ben. Nerede olduğum belli değil ama bu anda ve bu durumla ilgili tepki vermiyorum. Orayı biliyorum. Kendimle bağlantının beni barışa doğru, iç barışa doğru götürdüğü yer burayı fark etmek. Çünkü burayı fark ettiğim zaman geri dönebiliyorum ve dört adıma geçebiliyorum. Burayı fark etmezsem savaş veya kaç tepkisinin içinde kalıyorum ve daha sonra çok üzüleceğim tepkiler verebiliyorum.
Evet, ben bunları söyleyince bende de şu, şu bilgi e, paylaşmak belki yararlı olabilir. Sende savaş kaç, bende de parasempatik sinir sistemi <laughs> çalışıyor. Don şey, dona geliyor.
Son.
E, bu kaygı, endişe falan geldiği zaman orada da e, bana bunu bilmek bir kere beni çok rahatlattı. Yani bu müddet sonra evet şu an Canan donma şeyindesin deyip oradan e, oradaki halimi fark edip ana getirmek için de ben de nefesi kullanıyorum. Artı oryantasyonu kullanıyorum. Yani şu anda ne gö- ne görüyorum, işte ne duyuyorum, e, burnuma gelen koku ne, derimde herhangi bir şey var mı, ürperti yani şu ana kendimi getirmek için e, bir takım çalışmalar yapıyorum. Ama ben iyi, bana iyi geldi. Bu ilk yaptığın zaman olmuyor da bunu her seferine denediğin zaman hani insanın kendi böyle ayarlarını bilmekle ilgili bir şey. Ne kadar çok bilirsen o kadar çok ona göre de stratejiler geliştiriyorsun ve bence bunlar çok destek oluyor benim kendi deneyimime.
Bir de sen de şey dedin, Sarah Peyton'ı geçen gün dinliyordum. O da şey diyor, yani birçok bilimsel çalışmalar da yapılmış. E, duygu, yani duygunu, duyguyu tanıp adlandırabilirsen diyor. Yani ne bileyim karnında bir şey gurultu var, belinde şu oluyor, omuzunda bir şey. Bunun duygusunu işte ben evet korkuyorum veya endişeliyim dediğin zaman diyor, o amigdala diyor e, rahatlıyor diyor. <laughs> Ve bununla ilgili bir takım bilimsel veriler de varmış. Bunu duymak da bana iyi geldi. Yani o yüzden e, gerçekten vücudumuza böyle kocaman bir kulakla bedenimizi dinlemek, e, dinleyebilmek, e, oradaki yargıları, düşünceleri de fark etmek belki. O yüzden hani duygular ve duygu sanılanlar da belki birazcık orayı da fark etmek. Çünkü birçok şeyde düşüncelerimizi, yargılarımızı duygu zannediyoruz. <laughs> Öyle.
Evet, aşağılanmış hissettim, dışlanmış hissettim.
Evet.
Ondan sonra e, bana tahakküm kuruluyormuş gibi hissettim. Bunlar başkalarının bizimle ilgili e, yaptığını düşündüğümüz şeyler.
Evet. O yüzden duygu diye.
Bunlar duygu değil. Hep şeyi sormak, aşağılandığını düşündüğünde ne hissediyorsun?
Evet. Ben, bana da o formül çok iyi geliyor. Yani böyle düşündüğünde ne hissediyorsun deyince gerçekten orada üzüntü, işte kırgınlık, şu o gerçek duyguyla o zaman bağ, ba-, bağlantıya geçebiliyorum. Yani bunlar hepsi çok güzel farkındalıklar. Çok şükür. Bilmiyorum. Var mı?
Burada şey, yani bunlar tabii bir yolculuk, aynı zamanda burada şeye değinmek istiyorum Canan, lafını kestim de. Şimdi bütün bunları fark etmek ihtiyaçları karşılamayabilir. Yani diyelim ki benim e, doğanın korunmasıyla ilgili çok canlı, artık değerim haline gelmiş bir ihtiyacım karşılanmıyor. Ve kar, ben bütün bunları yaptığımda, kendimle bağlantı kurduğumda, duygu ve ihtiyaçlarımı fark ettiğimde hala doğanın korunmasıyla ilgili e, yapılan eylemler benim ihtiyaçlarımı karşılamıyor olabilir. Aynı zamanda yine Miki Kashtan'ın söylediği bu şiddet ve şiddetsizlik bağlamında söylediği şeyde yas konusu çok kıymetli. Yani burada e, tamam, savaş don tepkisi ver, veriyordum, fark ettim, bağlantı kurdum, ihtiyacımı da fark ettim ve fark ettim ki bu ihtiyacım hala karşılanmıyor. Ne yapacağım? İşte burada ba- kendimle bağlantı içinde aslında doğal olarak olan şey o alev alev savaş, don, kaç tepkisi içindeki acının aslında kendimle bağlantı kurduğumda daha tatlı bir acıya döndüğünde fark ediyorum. Tatlı derken hani hiçbir acı tatlı değildir ama daha kabul edilebilir, kalbi açan bir acı haline geldiğini fark ediyorum. Orası yas tutma yeri. Yani e, yine Senem Utku'nun kulakları çınlasın, dinlerse de selam olsun. Bir eğitimde e, Miki'den alıntıyla şeyi söylemişti. Hayattan bir bardak su istedim, hayat verdi bana yarım bardak su. Aradaki farkın, o yarım bardak farkın karşılanmadığını görmenin benim yaşam enerjimle bağlanmasına izin vermek ve oranın hak ettiği üzüntüyü üzülmek gibi bir şeyden söz ediyor.
Onun değerini onur, onurlandırmak gibi de geliyor.
Onurlandırmak. Ben bunu istiyordum, olmadı, bu aradaki farkı. Şimdi o noktada da yine Miki Kashtan'a dönersem, yas tutabildiğimde gerçekten bir şeyin e, kaybı ya da gerçekleşmemesi ya da iste, e, benim kalbimde özlediğim biçimde olmamasıyla ilgili bölümün üzüntüsünü üzülebildiğimde o zaman daha net bir vizyon açılıyor hayattan ne istediğime yönelmek için. Çünkü şiddetsiz iletişimden Canan benim anladığım dikkatimi istemediğim şeylerden çekip istediğim şeylere odaklanmak oldu süreç içinde. İhtiyaçlara odaklanmak biraz o demek. Ne istiyorum? İhtiyaca odaklanmak. O zaman da çünkü şiddetsizlik eylemleri, yani dördüncü adıma geçebilirim, adım atabilirim. Böyle bir yerlerde geziyor iç barış hikayelerim benim.
Evet, bu yas gerçekten insanı rahatlatan bir şey. Şey, David Weinstone'da öyle bir şeysi var. Yasla şükran bir paranın iki yüzü gibidir diye söylüyor. O da bana çok iyi geliyor. Yani yasın bittiği yerde şükran başlıyor, şükranın bittiği yerde yas başlıyor. Evet, teşekkür ederim bunu hatırlattığın için tekrar yası.
E, demin konuşurken çok kıymetli bir şey söyledin. Yani kendi e, kendin için, e, bu kendinle bağlantı için kullandığın yollardan söz ettin. O noktada benim aklıma şu da gel- geldi. E, şimdi bazı durumlar var ki ben kendimle bağlantı kurabilmek için tek başıma yeterli olmayabiliyor. Yani öğrendiklerim ya da o anki iç huzurum. O zaman başkalarından destek istemek kendimle bağlantı için çok kıymetli. Yani e, tam duygu ve ihtiyaçlarımla bağlandığımı düşünüyorum. Mesela hop yargıcı düşünceyi fark ediyorum. Ya da fark ediyorum ki tekrar geri düştüm. O zaman destek istemek ve bu desteğin biçimi şiddetsiz iletişim, empatik koçluğu olabilir, farklı öğretilerden e, destekler olabilir. Yani o kadar da e, araştırdığımız zaman bolluk bereketi görebiliyoruz. E, Bazen bir psikiyatra gitmek olabilir. Her neyse, bazen de bir komşuyla kahve içme örneği vermiştim. Bir komşuyla kahve içmek olabilir. Dolayısıyla destek istemeye de açık tutmak, şeyde taahhütlerde konuşuruz bunu da. Kendimizi çok kıymetli iç barışa giden yolda. Bunu şeye bağlamak istiyorum bir cümleyle de olsa. Kendimle barış içinde olmak istiyorum. Marshall Rosenberg şeyi söylüyor çünkü. Barış üç, şey, üç aşamada diyor. Üç ayrı aşama demiyor ona. Üç alanda barış olduğunda tam barış olur diyor. Kendimle barış, diğerleriyle barış ve toplumsal barış. Şimdi toplumsal barışı da kendiyle barışamamış insanların gerçekleştirebildiğine ben tanık değilim. En azından benim böyle bir fikrim, perspektifim yok. O yüzden kendinle barış, barış adımlarında çok kıymetli bir adım.
Evet, hiç olmazsa oradan başlayalım <laughs> derim ben de.
Evet. O zaman kapatalım mı bu seferlik de?
Evet, haftaya buluşmak üzere diyorum o zaman.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.